Bugünkü videomuz kanalımıza mini template bası geleceğim sizlere. Tam tamına dört tane template var. Onları göstereceğim. Video geçmeden önce sizin de böyle template'iniz varsa Discord'dan gelip bana verebilirsiniz. Ben de size karşılık olarak logo yapabilirim. Elimden gelen bu. Bir de beni sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. İsterseniz logonun yanında da bir şey yapıp veririm. Yani çok şey, çok bir şey veremem sizlere. Bunu burada söyleyeyim. Neyse, lafı çok uzatmadan videoda like atmayı, kanalına abone olmayı unutmayın dostlar. iki K'ya doğru gidiyoruz. Hadi dört tane template'imizi göstermeye başlayayım. Birincisi arkadaşlar böyle bir tubani var. Bez. Evet, böyle bir tubani var. Burada benim telefon koymuştum. Yani böyle güzel bir tubani var. Ben de bunu kullanacağım. Siz de kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Burada da böyle bir sade, e, nasıl söyleyeyim, Twitch'iniz varsa Twitch'te kullanabilirsiniz böyle panelleri. Bu da böyle ciddi. Böyle bir şekilde textimiz var. İkide text diyebiliriz. Üçte text de diyebiliriz ama bu üçte text de olabilir. Böyle Caco template yazmışım. Burada da iki tek textlerimiz var. Güle güle kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadar idi. Sizin de dediğimiz gibi template'iniz varsa Discord'dan gelip bana verebilirsiniz. Ben de karşılık olarak size logo yapabilirim. Çok konuşmayacağım. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.